Ya Ertem odanın hali ne abicim ya?
O
Odanın hali ne abi ya? Yerlere atılmışlar fındık fıstık kabukları bilmem neler bardaklar mardaklar falan kırılmış falan. Neyse.
Hoca saat bugün öğle saatlerinden
Nasıl? Hocam gömleğini tarıyor. Serko nasıl kıyafet bir yap bakayım bir. Serko. Serko bir yap bakayım. Instagram yapayım bir tane başlıyoruz diye. Şu al al al. Ne o Tolga C Diğerci?
Hocam öğlen mi geldi? Öğlen beri burada.
Yayında mı?
Tolga Ciğerci yayına mı geliyor?
yayında.
Aa! Hakikaten mi?
Tolga Ciğerci birazdan Beyaz T V'de Derin Futbol'da sevgili seyirciler.
Başlıyor mu?
Evet, başlıyor.
Ne başlıyor? Ha şey.
Bu müziği çok seviyorum.
Yayın yayında mıyız? Ya ya kafa yap.
Yayındayız, yayındayız. Vallahi yayındayız.
Serko bir çek bakayım.
Sinan abicim yayındayız.
Ya değil bir Ertem saçmalama. Ne yayın abi?
Sinan abi yayındayız.
Yayındayız yayındayız. Ahmet Hoca bizden önce oturmuş. Sen niye bizden önce geldin?
Kim ya?
Ben on ikiden beri oturuyorum kardeşim.
Dur şöyle durayım Serkan.
<laughs> Bu
Yayında mıyız? Değiliz.
Yayındayız, yayındayız.
Rasim on ikiden beri buradaymış hoca öyle.
Yap abi. Kafa yapmayın.
E oturuyor abi adam.
Burada.
Oturuyor evet.
Yemeğini falan burada masada mı yedin?
Yok bugün.